Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Football Manager iki bin yirmi dördü nasıl Football Manager iki bin yirmi beş gibi oynayacaksınız onu göstereceğim. Daha doğrusu bir D L C paketi, yani bir, e, Football Manager iki bin yirmi dört için, e, güncelleme paketi diyebiliriz bunun için. Malumunuz Football Manager iki bin yirmi beş Mart ayına ertelendi. Tabi bu süreçte de Football Manager resmi olarak bir güncelleme çıkartmadığı için, e, çeşitli web sitelerinde de Football Manager iki bin yirmi dört için bir güncelleme, bir paket söz konusu. Biz de bunlardan en, e, göze çarpanını ben sizler için kullandım ve nasıl kurulacağını sizlere göstereceğim. Aşağıda açıklama kısmında verdiğim linkten buraya geliyoruz. Bunu bir indirelim hep birlikte. Daha sonra indirdiğimiz dosyayı buradan klasöre ayıkla diyoruz. Klasörü bu şekilde açıyoruz. Buradaki tüm F M F dosyalarını kopyalıyoruz. Ve bizim belgelerde Sports Interactive Football Manager iki bin yirmi dört Editor Data klasörüne bunların hepsini yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra bundan sonraki süreç oyunun içerisinde ilerleyecek. Oyunu açtıktan sonra tercihler kısmına geliyoruz. Tercihlere geldikten sonra tercihlerde yapılan değişiklikleri onayladıktan sonra temayı yenile diyoruz. Bu tiki kaldırmış olacağız ve temayı yeniden yükle diyoruz. Daha sonrasında bir yeni bir oyun başlat, kariyer, güncel ve buraya geliyoruz. Hepsi seçili zaten. Bizde önemli olan buradaki transfer, e, güncellemesi. Oyun modunu seçmeye geç. Orijinal diyelim. Şimdi hızlı bir şekilde oyunculara bir göz atalım. Baktığımızda burada Gabriel Sara'yı görüyoruz. Galatasaray'da baktığımızda burada Michy Batshuayi ve kiralık olarak Victor Osimhen. Ee, bakıyoruz başka İsmail Jakobs burada. Bir de Fenerbahçe'ye bakalım. Kadroya baktığımızda Fenerbahçe'de Sofyan Amrabat mevcut, bakıyorsunuz. Ee, geldiğimizde burada Maximin gördüğünüz üzere Yusuf El Nesri de mevcut. Hızlı bir şekilde bir de Beşiktaş'a göz atalım. Beşiktaş'a baktığımızda gördüğünüz üzere Ciro Immobile mevcut. Savunma oyuncusu Paulista da mevcut. Svensson'u görüyoruz. Baktığımızda da Beşiktaş'ın da kadrosu bu şekilde. Hızlı bir şekilde de hemen Trabzonspor'a göz atalım. Trabzonspor'un da yeni güncel kadrosu bu şekilde. Ee, tabii Football Manager iki bin yirmi beş çıkana kadar artık yine Football Manager iki bin yirmi dörtte, e, zaman harcayacağız, vakit geçireceğiz. Bundan dolayı da bu tarz güncellemeleri, D L C'lere çok fazlasıyla, e, işimiz ve ihtiyacımız olacak diyebiliriz. Bu, e, güncelleme ile birlikte yirmi beşe kadar bir şekilde biz idare edeceğiz. Bu, e, güncelleme ile de içeriklerim devam edecek diyelim. Bu videomuz bu şekildeydi. Farklı videolarda, farklı Football Manager videolarında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.